Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur'un hakiki ihlasına ve hiçbir şeye hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi. Bu tabi mektup e, malumunuz Sikke-i Tasdik-i Gaybi'den alınmış. Başında hani Hazreti Mehdi ile alakalı, onun üç vazifesiyle alakalı e, kısımdan alınmış. Yani bu, bu tarz meseleleri medarı bahsetmek, yani bu ünvanları vermek uygun değil diyor üstadımız. Risale-i Nur'un hakiki ihlasına ve hiçbir şey hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi ehli siyaseti de evhama düşürüp Risale-i Nur'un neşrine zarar gelir. Çünkü bu zaman zaten söylüyor, hakikat yani şahısların, yani eski asırlar gibi şahsiyetçilik asrı değil. Hakikat ve şahs-ı manevi asrı. Bu zaman şahs-ı manevi zaman olduğu için böyle büyük ve baki hakikatlar fani ve aciz ve sukut edebilir şahsiyetlere bina edilmez. Yani bunu da hani ne kadar anlayabiliyoruz bilmiyorum. Evet, yani burada bu konu yine bizim meselemizle e, alakası ne? İşte hakiki ihlas, yani Risale-i Nur'un ve üstadımızın her cihetle azam ihlası, hakiki ihlası muhafaza etmesi, bu ünvanları değil mi kendi üzerine alıp onlarla hizmet etmemesi, değil mi onları kabul etmemesi, medarı bahsetmemesi, e, sait yoktur. Saidin kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikati Kur'aniyedir. Emirdağ Lahikası'nda da bunun e, bir mektupta çok güzel izah eder. Yani kaziye, kaziye-i makbule, yani o, o öyle bir dönem değil diyor artık. O eskiden de yani büyük zatların delilsiz sözlerini kabul etmek, şimdi öyle bir asırda değiliz yani. O yüzden cerh edilmez delil ve hüccete, bürhana bakar ki Risale-i Nur'da bu şekilde gidiyor. Hem aynı bu hengâmlarda en ziyade hayat-ı dünyeviyedeki vazifemi düşünüp vefatımdan sonra şakirtler bu dehşetli zamanda benim bedelime de o vazifeyi yapacaklar mı diye çok merak ederken birden Denizli, Milas, Isparta, İnebolu ümidimin yüz derece fevkinde ve öyle bir sahabetkârane, yani sahip, tam sahip çıkmak ve iltizam perverane o vazifeye koşup ve başkaları da ve muallim ve alimleri de koşturdular ki beni hayret hayret içinde bıraktılar.
Evet, bu bahis e, hani zahiren çok bir alakalı görünmüyor. İhlasla alakalı görünmüyor. Çünkü ihlas dersine e, devam ediyor üstadımız. Şey yani üstadımız derken üstadımız devam ediyor da hani Zübeyir abi konuları bir maksada göre tasnif etmiş ya, almış ya. Şimdi dolayısıyla burada e, nasıl bir mana nazara gelir e, düşünebiliriz. Hem aynı bu hengamda en ziyade hayat-ı dünyeviyedeki vazifemi düşünüp vefatımdan sonra şakirtler bu dehşetli zamanda benim bedelime de o vazifeyi yapacaklar mı? Biraz dikkatli baktığımızda aslında e, yukarıdaki paragrafın devamı gibi. Orada bize ne demişti üstadımız? Yani bu zaman şahıs zamanı değil, şahsı manevi zamanı. Sahip yoktur. Peki ben vefat ettikten sonra bu şahsı manevi dediğimiz şakirtler bu vazifeyi, Risale-i Nur hizmetinin neşrini, benim vazifemi yapabilirler mi? Tam onun devamı olarak koymuş. Yani çok maşallah, yani ne diyelim Zübeyir abiye. Evet diyor. Ee, vazifemi düşünüp vefatımdan sonra şakirtler. Hani madem ki şahıs önemli değildir. E peki sen vefat edeceksin. Ne olacak? Risale-i Nur hizmeti yarım mı kalacak? Hayır diyor üstad. Vazifemi düşünüp vefatımdan sonra şakirtler bu dehşetli zamanda benim bedelime de o vazifeyi yapacaklar mı diye çok merak ederken, yani bu aslında yine ihlasla de, ifade ettiğim gibi doğrudan yukarıdaki paragrafla alakalı bu zaman şahıs zamanı değil, şahsı manevi zamanının devamı, ama aynı zamanda üstadımızın ihlas noktasında bakın, yani hakikaten tarif edemeyeceğimiz, yani bizim yani tasavvurumuzu çok aşan bir nokta. Yani kendisini tamamen, değil mi? Yani vefatını, vefatından sonraki, yani kendisini tamamen hani çürütüyor, kurutuyor tabiri caizse. Yine onu hani işte şakirtlere, talebelerine havale ediyor. Ee, çok merak ederken birden Denizli, Milas, İnebolu ümidimin yüz derece fevkinde ve öyle bir sahabetkârane, yani zaten talebeliğin en ehemmiyetli hassası ve şartı nedir? Sahiplenmek. Risale-i Nur'u hani kendi malı gibi kendisi telif etmiş ve yazmış nazar, nazarıyla bakıp başkalarına ve ehil olanlara iblağa çalışmak. Ve iltizam perverane, yani bu iltizam perverane manidar, yani böyle hani fıtri, hani cibilli tabiri caizse tarafgirlik gibi. Dördüncü lemada der ya e, Ali Beyt neslinden gelenler e, hani fıtri olarak İslamiyet'e bir iltizamları var. Şimdi Risale-i Nur dairesinde bu çok önemli bir şey. Yani Risale-i Nur'a, hizmet-i Kur'aniye'ye böyle bir hani sanki böyle hani babadan kalma, dededen kalma böyle bir hani doğrudan bizimle alakalı, benimle alakalı hani yakınlık hissetmek.
E, tabiri caizse e, bu manayı bakın önem, ön plana çıkarıyor üstadımız. Sahabetkâraneyi anlıyoruz, sahip çıkma. Ve iltizam perverane o vazifeye koşup başkaları da ve muallim ve alimleri de koşturdular ki beni hayret hayret içinde bıraktılar. Evet, demek ki alakası çok var yukarıdaki meselenin devamı gibi. Bu hizmeti Kur'ani'de bulunan kardeşlerinizi yirmi birinci lemadan tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Evet, yani bu fazilet furuşluk, onların üstünde fazilet furuşluk. Fazilet furuşluk ne demek? Bir fazileti göstermek, izhar etmek, gözlere sokmak. Yani tabiri caizse yani şöyle düşünmek. Ha işte bende bu var, bunlarda yok. Ben onlardan üstünüm o yüzden. Bu fazilet furuşluk oluyor. Yoksa bir insanda, bir nur talebesinde fazilet olabilir. İşte yirmi ikinci lemada bakın imanlı faziletin nasıl olduğundan bahsediyor üstadımız. İmanlı fazilette tahakküm olmaz diyor. Tahakküm, hakiki fazilet ve imanlı fazilete tahakküm olmamalı. Varsa ona benzer, o hakiki fazilet değil, imanlı fazilet değil. Şimdi fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını, yani tahrik edecek şekilde davranmamak gerekir. Bu ihlası kırar. Olabilir, senin bir meziyetin vardır, başka bir kardeşin, başka bir abinin başka meziyeti vardır. Bu zaten böyle bir şey. Bir cihet, şey bir nur talebesi her cihetle zaten e, mükemmel olamaz ki. Bazı cihetlerde mümeyyiz olabilir. Yani güzel hizmet edebilir ama onu kendi alemine, nazarına, ha ben bunu yapıyorum, başkaları bunu yapamıyor. Bu gelmeyecek. Yani gelse bile bunu kabul etmemeli. Nefisten gelebilir tabii, nefis durmaz. Ama buna sahiplenmeyecek. Yani diyor ya vesvese bahsinde, bundan rahatsız olacak. Rahatsız oluyorsa ha, demek ki senin sözün değil. Nefis ve şeytan tarafından ihtar ve tahayyül ediliyor. Bizim ha o vay be ben gerçekten ben ne güzel ders okuyorum işte bak kim onlar okuyamıyor. Olmadı şimdi yani. Hani ben kendi nefsime söylüyorum. Fazilet furuşluk. Gıpta damarını tahrik. Yani bu o zaman yani ne oluyor? İşte birkaç ders önce okuduğumuz gibi şahs-ı manevi hesabına değil de artık kendi hesabına doğru böyle kendi adına hizmet etmeye doğru bir, bir adım da oluyor ve ahengi de bozuyor. Manevi havayı da bozuyor. Ha, tenkit etmemek. Bu hizmeti Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek. Şimdi Barla Lahikası'nda yüz otuzlu sayfalarda hani Refet abinin bir şeyine cevap yazdığı bir mektupta üstadımız uhuvvetle alakalı, tesanütle alakalı kıymetli bir mektup var. Yani o çok ehemmiyetli bir mektuptur o. Orada diyor yani birbirinizin faziletlerine naşir olunuz. Yani tenkit et, etmek değil de birbirinin faziletlerine. Çünkü tenkit etmek zaten en kolay bir şey. Ee, maşallah filan kardeş bak şöyle şeyi var. Ha, onun yanında değil tabii, yani onun haricinde. Yani güzel yönleri, faziletlerini, hizmetlerini başkalarına anlatmak. İşte o zaman kuvvetli bir ne oluyor? Tesanüt manası e, tahakkuk etmiş oluyor. Şimdi tenkit meselesi tabii e, yani çok ehemmiyetli bir mesele. Her noktada ehemmiyetli bir mesele. Yani sadece hizmetimizle alakalı değil. Peki tenkit hiç olmayacak mı? Onu da üstadımız biliyorsunuz eski eserlerinde geçer. Diyor ki tenkidi şefkat işletirse hakikati rendeçler. Hani gerçekten iyi niyetle. Hani ben bir eksik gördüm işte bak ben falan bunu söylüyorum değil de yani hayır niyetiyle, şefkat niyetiyle, yani güzel bir niyetle söylendiği zaman söylenmesi de gerekir. Ama tabii ki bunun usulü var, ölçüsü var, üslubu var. Mesela diyelim bir kardeşimizi hakikaten de onun hani iyiliğini, hayrını, istifadesini düşünerek yani zarar veren ona veya işte nurlardan istifadesine veya medreseye bir durumu var. Ama bunun da tabii bir üslubu var. Yani bir tarzı var. Yani umumun içinde başkalarının yanında değil de yani uygun bir zamanda onun haleti ruhiyesi uygun olduğu zaman hususi olarak yani bu hani bunlara da dikkat ederek olmalı. Yani çünkü e, yani bu bir cihetle de birbirimizi ikazdır. Çünkü bizim bir vazifemiz de birbirimize mukiz olmak. Yani bu kapı tamamen kapandığı zaman yani o, o da çok istikametli bir durum değil. Yani o zaman hatalarımızı, yanlışlarımızı e, görmüyoruz veya onları görenleri bizden uzaklaştırıyoruz. E hep bizi abi sen maşallah şöylesin, böylesin, çok iyi falan. Yani bu yani istikametli bir durum değil. Yani manen e, bize zarar veren bir durumdur. Ha, ama dediğimiz gibi nazar hani tenkit nazarı olmamalı. Yani nazar yani güzellikleri, hizmete medar faziletleri görmek, onlara naşir olmak gibi bir e, vazife bize e, yüklüyor üstadımız. Demek ki ihlasın muhafazasında hani tenkit meselesini e, ve e, fazilet furuşluk meselesi zaten İhlas Risalesi yirmi birinci lemada biliyorsunuz e, geçiyor bu. E, işte ey musibetzede yirminci lemadan bir şey, e, paragraf ve ihtilafa düşmüş ehli hak ve ashab-ı hakikat bu musibet zamanında ihlası kaçırdığınızdan Ve rıza ilahiyi münhasıran gayeyi maksat yapmadığınızdan. İhlasın birinci düsturunda var ya, bir vurgu var orada. Hem de çok kuvvetli bir vurgu. Ne diyor üstadımız? Onun için bu hizmette doğrudan doğruya, bakın bir doğrudan doğruya, yalnız iki, Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat, maksat da olurdu, esas maksat. Yani her tarafından Unsurul Belaat'ta ifade ettiği gibi üstadımız bir tahkimat yapıyor. Yani rıza ilahi münhasıran gayeyi maksat olmalı. Esas maksat olmalı. Yani bir müminin, bir nur talebesinin hayatının her safhasında ama özellikle hizmet ve e, ibadetle alakalı meselelerde bu olmazsa olmaz. Demek ki e, hakka hizmet eden, İslamiyet'e hizmet eden ehli hak ve ashab-ı hakikat zaten musibet zamanı malum, yani söylemeye gerek yok. Müslümanların hali ortada. E, ihlas kaçırmak, bakın ihlas, yani ihlası kaçırmak da mümkün yani. Kaçıracak şeyler, ihlası kıracak şeyler yaptığımız zaman ihlas kaçar. Bir de başka bir şey söylüyor ve rıza ilahi münhasıran gayeyi maksat yapmadığınızdan. Ne başka maksatlar ne? İşte hep o kaç derstir onları okuyoruz. yirminci lemada onlar var. Teveccüh, meylü tefevvuk, enaniyet, ne bileyim buna benzer. Haset, rekabet, maddi menfaat en kötüsü. Vela teşterü bi ayeti temenen kalilayı. Bakın yirmi birinci lemaya niye koy, koymuş üstad? Oysa zahir manasının hiç alakası yok. Ama işte tamamen ihlastan bahsediyor. Yani Allah'ın rızası gibi bu gayeyi maksat varken, en yüksek mertebe varken menafi cüziye ve hissiyat-ı süfliyi insan satın alır mı yani? Almamalı ama işte geldi bunu nefse anlat, nefse kabullendir. Gayeyi maksat yapmadığınızdan ehli hakkın bu zillet ve mağlubiyetine sebebiyet verdiniz. Ehli hakkın bu zillet ve mağlubiyetine sebebiyet verdiniz. Umuru diniye ve uhreviyede rekabet, gıpta, haset ve kıskançlık olmamalı. Umuru diniye ve uhreviyede namaz, ibadet, hizmet, Risale-i Nur'un neşri vesaire. Rekabet, gıpta, haset ve kıskançlık olmamalı ve hakikat noktayı nazarında olamaz. Oluyorsa orada bir hakikatsızlık, hakikat hakperestlikten ziyade orada bir nefisperestlik durumu var. Oluyorsa, değil mi? Çok net söylüyor üstad yani. Çünkü onlar ahiret, ahirette hani zaten devamında da şey var ya, işte o bir adama dedik ya senin şu e, rakibin cesurdur meselesi. Yani ahirette Allah'ın cenneti binler dünya büyüklüğünde, ihsanatı nihayetsiz.
E bunlar da yani neticesi uhreviyedir. Yeni okuduk değil mi birkaç hafta önce? Yani e, ubudiyetin daisi emri ilahi, neticesi rıza ilahi, fevaidi ve net, netaycı ve fevaidi uhreviye. E, ahirete bakan meseleler, sevabı, neticesi, işte vesairesi, meyveleri. E, o zaman burada rekabet ve kıskançlık vesaire varsa demek ki bu nerede olur bunlar? Dünyevi şeylerde olur. Ha, demek ki bir hizmet ve hizmetle alakalı meseleler dünyevileştirilmiş. Dünyevi bir nazarla bakılıyor ona demek. Yoksa olmamalı yani. Rekabet olamaz. Yani bu çünkü bir böyle bir yar, olimpiyat yarışı gibi bir şey değil ki bu. Sen ihlasın nispetinde, sadakatin nispetinde sen de ihlaslı olabilirsin, o da olabilir. Sen de edebilirsin, o da edebilir, o senden daha çok edebilir. Bu böyle bir şey. Ee, ve hakikat noktayı nazarında olamaz. Hakka hizmet, başka bir metin yine yirminci lemadan, büyük ve ağır bir defineyi taşımak ve muhafaza etmek gibidir. O defineyi omuzunda taşıyanlara ne kadar kuvvetli eller yardıma koşsalar, çok harika bir temsil. Yani bunu belki daha sık düşünmemiz gerekir. Ya ben ne, ne yapıyorum yani Risale-i Nur dairesinde? Ya büyük ve ağır bir defineyi taşıyorum. O zaman gelsin, kuvvetli omuzlar, kuvvetli eller gelsin. Maksat defineyi yere düşürmemek değil mi? Bir, bir yere doğru götürmek, taşımak. Daha ziyade sevinir, memnun olurlar. Kıskanmak şöyle dursun, gayet samimi bir muhabbetle o gelenlerin kendilerinden daha ziyade olan kuvvetlerini ve daha ziyade tesirlerini ve yardımlarını müftehirane alkışlamak lazım gelirken, nedendir ki rekabetkârane o hakiki kardeşlere ve fedakar yardımcılara bakılıyor, ne oluyor? Ve o hal ile ihlas kaçıyor. Demek ki zaten yirmi ve yirmi birinci lemalarda kelime çalışması yapsak, bakın rekabet kelimesinin, değil mi? E, haset kelimesinin çok hani geçtiğini, kıskançlık ve ihlası riya, rekabet, haset, bunlar ihlasın hani düşmanları, yani ihlası kıran, kaçıran, uçuran hisler, durumlar. E, rekabetkârane o hakiki kardeşlere ve fedakar yardımcılara bakılıyor ve o hal ile ihlas kaçıyor. Yani bilemiyorum, sadece şu hakikat, şu temsili hazmetsek, yani Risale-i Nur dairesinde bu meselede terakki etsek çok büyük inkişafların olacağını, kendimizin istifadesinin de çok daha ziyade olacağını e, düşünüyorum ben. Evet, şurayı da okuyalım inşallah.
Teveccüh-ü âmmeyi kazanmak, âmmeye mazhar olmak. Ekserin o vay be falan filan işte. Şöhret aynı riyadır ve kalbi öldüren zehirli bir baldır. Ve halkların nazarında şöhret kazanmak benim gibi adamlara zarardır zannederim. Yani ben çünkü benim işim halkla değil ki, hakla. Yani dünyevi değil ki, uhrevi. Benim ile temas edenler ki dünyevi bile, bakın dünyevisi bile zarar. Yani e, eski abiler, vakıf kardeşler, abiler, cemaatten abiler bunu bilir. Bakın Sungur abiden ben belki altı yedi kere dinlediğim bir hatıra var. Yani belki daha fazla da olabilir. Ama altı kere falan net hatırlıyorum. E, Adnan Menderes e, İngiltere'ye gidiyor. Orada bir uçak kazası geçiriyor. İşte kurtuluyor. Cenab-ı Hak tabi ölüm, el mevt, ellezî halakal mevt. Allah'ın ihsanıyla kurtuluyor. Döndüğü zaman Türkiye'ye işte Yeşilköy'den Topkapı'ya kadar böyle bir işte kırmızı halılar seriliyor, böyle işte kalabalık, teve-, teveccüh vesaire. Bunu üstadımıza hikaye ediyorlar. Yani anlatıyorlar. Bakın hiç unutmuyorum. Aynen şöyle demiş yani üstadımız Sungur abiden naklederek, e, şey Sungur abiden naklediyorum. Eğer Adnan Menderes bu teveccühten hoşlanıyorsa çok büyük zarar eder demiş üstadımız. Bu teveccühten hoşlanıyorsa çok büyük zarar eder. Yani anlatan da böyle hani ya işte üstadım bak Adnan Menderes şöyle böyle falan. Yani, yani böyle işte ne kadar güzel karşılamışlar gibisinden. Ama üstad tam tersi bir cevap veriyor. Üstelik hani tamamen dünyevi bir adam yani. Eğer bu teveccühten hoşlanıyorsa çok büyük zarar eder, zaten etmiş yani zararı. O yüzden de e, teveccüh tehlikeli bir şey. Kalbi öldüren bir şey. Şirk-i hafi İhlas'ın üçüncü düsturunda var ya. Benim ile temas edenler beni bilirler ki şahsıma karşı hürmet istemiyorum. Belki nefret ediyorum. Hatta kıymetli mühim bir dostumu fazla hürmeti için belki elli defa tekdir etmişim. Bize olsa oho daha çok et, daha çok bana hürmet et vesaire. Eğer beni çürütmek ve efkar-ı âmmeden düşürtmek, iskat etmekten, ettirmekten e, muratları, tercümanlık ettiğim hakaik-i imaniye ve Kur'aniye'ye ait ise beyhudedir. Zira Kur'an yıldızlarına perde çekilmez. Risale-i Nur benimle alakalı bir mesele değil. Beni çürüterek Risale-i Nur'a perde çekeceklerini çekeceğinizi zannediyorsanız ki hep o tarzı denemişler. Ne yiyor, ne içiyor, nereden yardım alıyor, kimlerle görüşüyor, para falan vesaire. Hepsi boş. Hiçbir şey bulamamışlar. Hiçbir ipucu bulamamışlar. E, zira Kur'an yıldızlarına perde çekilmez. Çünkü Risale-i Nur Semai Kur'ani'den, değil mi? Ayatın nücumundan feyiz ve ilham yoluyla gelmiş derslerdir. Gözünü kapayan ne yapar? Yalnız kendi görmez, başkasına gece yapamaz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.